Şimdi sana dünyanın en iyi sihirbazlık numarasını yapacağım. Dikkatli izle. Bak şimdi burada hepsi birbirinden farklı bir tane deste var ve senden istediğim bir yerden bir tane kartı seçmeni rica ediyorum. Sen de gidiyorsun bu kartı seçiyorsun diye varsayalım, tamam mı? Seçmiş olduğun karta dikkatli bir şekilde bak ve kartını ezberle. Ezberlediysen kartını senden geri alıyorum. Desteği kesiyorum. Araya bir yere yolluyorum kartını ve tamamen destenin içerisinde kaybediyorum. Tek bir kere parmağımı şıklatacağım ve senin kartın destenin içerisinde renk değiştirecek ve maviye dönüşecek. Daha sonrasında gerçekten bu senin kartın mı diye bir kontrol etmek istiyorum. Senin kartın mı? Maça beş mi? Okey, anlaştık. Genelde ben bu numarayı yaptığımda lan hadi uydurma oradan tekrar yap diyorlar. Ben de tamam diyorum. Kartlarda istediğin yerde dur da bana. Burası mı? Okey. Kartına dikkatli bir şekilde bak ve kartını tekrardan ezberle. Şimdi görmüş olduğun gibi kartımı tekrardan araya bir yere koydum. Kartını kaybettim. Ve tekrar bir kere parmağımı şıklatıyorum ve senin kartın tekrardan ee, mavi. Aslında ben bir tane mavi kart görüyorum. İnanmayacaksın ama evet. Senin seçmiş olduğun ikinci kart masadaki mavi kart oluyor. İşte bu da dünyanın en iyi sihirbazlık numarası.